Merak etme. Dünya unutmuş burayı, dünya. Burası benim gibi bir adamı bile korkutuyor. Ya anlattım sana ben bak, daha önce de anlattım. Sen bana dolarları getireceksin. Ben de konar göçerlerin kafasını. Meraklanma, çok kafa var burada. Sen parayı getir, gerisi kolay. Haydi. Ne kadar daha var bu lanet çadırlara?
İki üç saat.
Oo, iki üç saat. Çok çalışıyorum ben ya. Çok.
Siz kimsiniz? İndir silahı.
Topla, topla, topla! Herkesi topla çabuk! Acele edin, acele edin! İtaat etmeyi öğreneceksiniz! İtaat etmeyi öğreneceksiniz! Çabuk acele edin, acele edin biraz! Kim bu obanın sorumlusu?
Benim.
Gel buraya ihtiyar. Gel, gel, gel. Burada sizin gibi kaç tane oba var?
Çok.
Çok. Hepsine söyleyeceksin, bir an önce defolup gidecekler buradan.
Biz bu yaylalardan gidemeyiz. Gidersek ölürüz.
Asıl kalırsanız ölürsünüz. Kaç erkek çocuk var?
Hayır, yapma.
Kaç erkek çocuk var dedim sana.
Yapma. Yapma bunu, yapma. Yapma.
Söylemeyeceksin öyle mi? Bak seyret o zaman, seyret. Toplayın bütün erkek çocuklarını. Yakın her tarafı. Taş taş üstünde kalmayacak.
Yapma.
Nasıl? Nasıl güzel oldu mu? Ha, güzel oldu mu? Şimdi bana söyle. Şimdi bana söyle. Bir daha buraya geldiğimde burada olacak mısınız? Olmayacak mısınız? Olmayacaksınız. Yine gelirim, anladın mı? Gelirim. Bütün kız çocuklarını toplarım bu sefer. Anladın mı? Sizin de gırtlağınızı keserim. Ne yapacaksınız? Defolup buradan gideceksiniz. Gideceksiniz buradan. Herkes Ziya Samir'in kim olduğunu öğrenecek.
Yalvarırım çocuklara, yalvarırım, yalvarırım.
Çekil! Çekil! Gel! Gel! Yakın her yeri, yakın! Hepiniz!
Yapma! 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 Tamam, tamam. Yapma! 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 Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.